Evet, bugün Bahar'la beraber tekrardan Antiskins'te kasa açmakta bulunma... <laughs> Kasa açacağız.
<laughs>
Ee, işte Bahar'la beraber dedim zaten. Bahar var, Mert yok.
Yok olan Mert'in yerine yine biz kasa açacağız.
Evet, evet e, Antiskins'teyiz. elli yedi nokta elli altı euro bakiyemiz var. Şimdi ilk başta bedava kasayı size göstereyim. Şunu ben bir kopyalayayım da tekrardan. Buradan geldiniz. Promo case'e girdiniz. Buradan Steam, V K, Instagram, YouTube, Twitter, Facebook hesaplarından kod paylaşıyorlar. Her gün kodu alıp buraya yapıştırıp kasa açtığınızda
Ama yazmıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz.
hepsi, ikisi de olur yani, iyi.
<laughs>
<laughs> Ne istediğiniz, yani ne çıkarsa, eğer sitede varsa depozit şekilde direkt alabiliyorsunuz. Ne çıkarsa hiçbir şey, hiç önemi yok. İşte bize ne çıkmış mesela, yine payday itemi çıktı.
Sanırım hem o çıkacak.
Biz bunu almayacağız tabi. elli yedi elli yedi yaptık. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Evet, e, Bahar'la başlayacağız tabii yine, yani sen ne dersen biliyorum.
Evet. Bakalım. Şimdi şöyle bir şey oldu arkadaşlar.
Oy.
Biz hep yani göster şeyle okla hep şunları hep şunları açtık birkaç kez ama limonu hep bir kez açtık yani.
Hı. Limon o zaman. Bahar limon dedi. İki tane mi bir tane mi?
Yani
Hı?
yani <laughs>
Tamam, bir tane açtım o zaman. Evet, hadi bir bıçak çıksın gidelim.
hiç çorabım kayıyor ya.
Direkt gidelim ya, yeter.
<laughs> Sen öyle deme, bilgisayar bıçak çıkarır zaten. Deme öyle.
Kâra geçtik, güzel.
<laughs> Satacak mı?
Kalsın. Ee, ne açalım?
Sıra sende. O zaman yok olan Mert'in yerini aç şimdi.
Tamam, yok olan, yok olan Mert kesin şeyde cover taşlardı. Mert'in yerine bir tane cover ka, ka, cover taştık.
<laughs> Robert açtık. <laughs> Aynı anda söyledik arkadaşlar.
Şu daha güzel gibi ama neyse. Ee, Mert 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 batırdı bizi Mert.
Aslında aynı ama şeyler.
Puh. Bak, yokken bile batırıyor. Ya ben olsam ama aşağı inerdim buradan. A K açardım. İki tane.
Mert balçığa batmış.
İki tane yok lan. İki tane A K açardım.
Ama hep batırıyor bizi.
İki tane A K açardım. Böyle işte kar ettire, ettire, ettirirdim.
<laughs>
Böyle kar ettirdim işte. Gördün mü? Ben olsam böyle yapardım yani. Bir tane de StatTrak de açalım.
Sıra bende.
Dur şundan da iki tane açalım.
Ben basayım mı?
Bas. Yalnız Bahar açtı, bir şey diyeyim mi? Bundan whole StatTrak çıkacak. Var mı?
Yok.
Yokmuş. Puh.
<laughs>
Neyse. Düzgün bir şey çıksın. Güzel olur. İki tane StatTrak bronz deko çıktı. Güzel. Kârdayız aslında. Galiba. Kârda mıyız?
Brıp.
He, kar gibi bir şey değil. E, aynen kardayım. beş otuz gibi bir şey çıkmıştı. Kardayız. Sentlerle de olsa.
Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Yum.
Yam.
İn de insene.
Yam. Heh.
İn aşağı. Yukarı çık, vazgeçtim.
Yam.
Bunu istiyorum.
Bunu mu?
Evet.
O para yok.
Var mı yok mu?
Para yok.
Ne kadar ki? Göremiyorum ki.
altmış üç ya. <laughs> Bahar hemen bıçak kasasını gördü ya orada.
<laughs> O zaman üstündekini açalım ya. O, aha.
Bunu mu? Tamam.
O da bir sens gibi.
beş tane açtım o zaman. Bu taraftakiler benim, bu taraftakiler senin, bu da gelmeyen Mert. <laughs>
Gelmeyen Mert ne yapıyorsun bize? Gelsen gidelim.
Aa, bir, bir tık daha kaysa var ya, şu an zengindik.
Arkadaşlar Mert, Mert abim bize hep batırdığı için balçık olmuş artık.
Güzel, güzel.
Yani balçığa herkes batıyor.
Tamam, güzel, güzel. Ha, aynen.
Evet, aynen aynen.
Tamam o zaman iki tane de Magic Mortgage ne? Ne diyordun sen bana?
Mogiç.
Mortgage, aynen. Bahar'ın Mortgage'inden açalım iki tane de.
Ben kattım adını. M- Magic.
Aynen, Bahar, ismini Bahar koydum. Mortgage.
Mogiç.
Ama hadi pahalısından ol.
Barki.
İyi, güzel. Güzel. Kârdayız. Kârdayım.
Ay.
Ha ha ha.
Kar deyince aklıma bir tane video geldi.
He.
İkide bir kar oluyordu ya.
He.
Arkadaşlar açıyorduk açıyorduk kar geliyordu.
Bak işte bundan. Bak buydu. Para dört tanesine üç tane açalım şöyle. Bir, birazdan bir şeyler satıp şey açabiliriz ya. üç tane açalım şöyle. Kaç gelecek söyleyeyim mi toplamı?
Hı.
yirmi bir gelecek toplamı.
Ember. On.
<laughs> Neyse fazla bir bat, batmadık.
<laughs>
Ee, biraz bir biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha.
Satmadın mı? Alttaki gelmeyen Mert'in olmasın bu sefer yandaki gelmeyen Mert'in olsun.
Tamam.
Alttaki benim.
Tamam. Victoria pahalı olması lazım aslında ya. Güzel.
<laughs>
Bir daha sattım. Bir daha açtım. <laughs> Bak işte açmayacağım sanıyordu. Açınca şaşırdı şimdi bak.
Şaşırdım ve şimdi bakalım ne çıkacak.
Şaşırdı, şaşırdı, tam batacağız şimdi. Hiçbir şey çıkmayacak.
Ya.
Aa, çamelyon çıktı iki tane. Çamelyonlar kar bu arada. Bir daha kar. Güzel. Bir, bir, e, bir euro bir euro böyle gideriz biz.
Ay demez olaydım.
Ney?
İkide bir kar.
<laughs>
Ah.
Ama hadi Fire Serpent verseydin ne olacaktı?
E işte. Aa, o değilmiş.
Fire Serpent olmadı.
Tamam. Kaymış.
Hadi o zaman biz klasiklere birazcık geri dönelim. Bundan iki tane açmıştık, çıkmıştı.
Alaaddin. Arkadaşlar Alaaddin'e Alaaddin'e şarkı yaptım bu ara ama söylemeyeceğim, kulaklarınız kanayabilir.
A K Asimov geldi. He? <laughs>
<laughs>
Ne kadar komiksin. Hı? Bir şey diyeceğim, biz bunların hiç, neredeyse hiç açmadık ha.
Bir kere açtık.
Tamam o zaman üç tane daha açayım ben.
Alttaki bu sefer gelmeyen Mert'in olsun.
<laughs> Tamam. Keşke bundan bir tane Akim, Asimov ya da Boom çıksa.
Bum diye patlamasın sonra.
Asimov Aa, kârdayız. Hadi bir daha.
Sabaha kadar açarız biz böyle.
Arkadaşlar, bu videoyu sabah izlemeye başlayın. Akşama kadar izleyebilirsiniz.
Ben şimdi kârda değiliz, o yüzden ben çıkıyorum, gidiyorum mesela bu kasadan. Bu kasa bozmuş.
Bozmuş yani. İkide bir kâr ettiriyor bizi.
Ne açıyorum biliyor musun? Bak. Bak şimdi bak bak izle. Hop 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 hop.
Magic. <laughs>
İzliyorum bak, bu kasa böyle açılır. İzliyor musun şimdi?
Rıp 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 rıp.
Aşağı iniyorsun bak. Aşağılara iniyorsun. Ta bak bir dakika sus. Bak şimdi. Bak ne çıkacağını sana göstereceğim bu. İlk başta buna
Ona bir tıkla belki çıkar.
böyle tıklıyorsun, tamam mı buna?
He.
İzle şimdi. Sonra cici cici diyorsun.
Cici.
Sen çıkacaksın diyorsun. Hızlıca open'a tıklıyorsun. Sonra da Magic bu burada böyle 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 yapıyorsun.
Magic. Magic.
Bak ne dedim? O çıkacak demedim mi?
O mu çıktı?
Evet ama kârdaymış. Keşke çıkmasaydı.
Ya hemen gidin.
Gördün mü? Taktiği gördün mü? Bak siz de deneyebilirsiniz. Mesela ben buna yaptım. Siz gidip buna yapabilirsiniz. Ben mal olduğum için gittim buna yaptım. Mesela şimdi bak bir daha ikinci seferde tut.
Abimi evinize taşıyabilirsiniz.
İkinci seferde tutmayacak. Bak şimdi mesela bak tıklıyorum buna.
Ya da beni.
Bak tıklıyorum. Cici cici dedim. Açtım.
Cici cici.
Magic'i de bak böyle böyle yaptım ama o çıkmayacak şimdi.
Magic.
Bak o çıkmayacak ama şimdi bak. Çünkü bir sefer yer o. Bak yine bu çıktı. Bırak beni. Ne olur.
Peşimizi bırakın. Neden peşimizi bırakın?
Bir tane daha açalım. Bak bu sefer hızlıca açtım. Medusa geliyor.
Medusa mı?
Hiç yani bak sıkıntıda bile değilim. Çünkü Medusa'nın geldiğini biliyorum ben. Ah, ah Medusa geldi bak.
Pegasus gel.
Bak bak Medusa geldi. on doksan. Güzel, bir tane daha açalım.
Medusa değil, Pegasus.
Pegasus yok yok. Pegasus. Aman dur Fire Serpent'ta işte. Dur iki yüz kırk dolar.
Abi elinle neden yapıyorsun yahu?
<laughs> Elimle durdurmaya çalışıyorum. Durmuyor. <laughs> Ama hidrofonikte dur. Bak vulkanda dur. Bunda bunda da dur. Bu da güzelmiş.
<laughs>
Bu da güzelmiş.
Sesi duydum.
Devam. Devam, devam. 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 Five seven'a gitme. Hayır. Aa, e.
Ne oldu?
E hep kar veriyor bu. Ben batıracağım şimdi. üç, üç, üç euro çıksın da biz bir gö- görelim ki şey e, nasıl katladığımızı. Ama bir tane birazcık daha kay güzel şeyler çıksın. Çok kötü değil. E, son kasayı yine şeyle bitireceğim. Son kasayı yine şeyle bitirelim. E, Godzilla. Ama haydi Lightning Strike ver.
Godzilla. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bence Godzilla'yı ke- kesinlikle Godzilla'dan çıkacak. Gün gün dün gün nereden çıktı ya?
Bari çıkacak diyorsa çıkacaktır bu arada. Gün, dün gün, dün, dün günlerden.
Dün, dün akşam film izlerken bir tane film önüme geldi. Abime diyecektim ki abi bak Godzilla. Yarın Godzilla açak mı?
Aa Redline güzel ama Redline'da durma durdu. Aa durdu.
Aferin lan. Bazen bir şeyleri biliyorsun.
Aferin. Cici. Mama yapayım mı sana?
Ee, hadi sonun bir tane daha mortgage açalım. Ondan sonra Godzilla'ya geçip videomuzu kapatalım.
Ragiç.
Aa, neyi unuttuk? Neyi unuttuk? Tuh.
Tuh.
Şunu satalım. Buradan partnere geldiğinizde burada yüz promo kod var. Onu açıklamadaki e, verdiğim kodu buraya girdiğinizde size az da olsa bir miktar para veriyor. Siz de girip kasa açma açabilirsiniz. Açamam, konuşamadım ya.
Kafa açtığımızda beni hatırlar mısınız?
Yok.
Çünkü abim yok dedi.
Hmm, hmm, hmm.
Vikingler. Dun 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 dun.
Kaç para çıkarmışız biz bugün? Şöyle bir kontraktan bakalım. Ee, birkaç tane
Çocuk aşağıda Pepe diyor.
birkaç tanesini satacağız zaten. Bugün kırk çıkarmışız yine.
Hmm.
Oğlum biz kırkta takılı kaldık ya bir de.
Ben basacağım. Ben basacağım bunu.
kırkta takılı kaldık biz.
Bir şey, bir şeye basmak lazımsa ben basarım.
Tamam, sen basacaksın.
Elimi basacağım.
Şunu şunla şunu sellesek açabiliyoruz herhalde. Değil mi? Açamıyoruz. otuz dokuz da o. Küçük bir de şunu selleriz, tamam.
Seller.
Seller.
Vur duvara salla.
Aa, kuruşla açamıyoruz. Tamam, biraz daha satarız. Bizim umurumda değil ki benim.
Ah.
Tamam, birkaç tane daha satayım, al yani. İstediğiniz olsun, al al. Hiç sıkıntı değil benim için.
Uykum geliyor.
Uykun mu gelir?
He.
Uyuma. Ee, bunu da selleriz.
Aç oldum.
Acıktın mı? Aç Godzilla, sendeyiz.
Godzilla aç olduğun için beni ye ve ben de açım çünkü. Bir şey yemeden gidemem.
Bari Godzilla'yı yer. Bari bir tane bıçak çıkar gidek. Cidden düzgün gidek.
Hangisinden çıkarayım?
Bıçak olsun yeter.
Bıçak olsun yeterli. Kaç tane?
Bir tane. Para yetmiyor.
Bir tane.
Ben şahsen para yetmiyor zaten.
Oha. Açtım. Hayırlı uğurlu olsun.
Tamam, ne yap?
Dur, ne yapıyorum?
Yukarı getir ha.
Heh, tamam. Ay şunu şöyle çekeyim.
S C integral be. Pahalı mı acaba?
<laughs>
otuz dokuz güzel. Bir daha açtırayım mı sana?
Açtır hadi. Sat açtır.
Hadi sana bir tane daha. Hadi git bir tane daha aç. Aç bir tane daha.
Tamam. İyi maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Amin.
<laughs>
Geldi geldi bıçak geldi. Bak gözüm kapalıyım şu an. Ben gözüm kapalı.
Ben de gözümü kapattım.
Bekliyorum şu an. Bak bıçak. Aa, A K fuel enjektör güzel olabilir. yirmi dokuz. Bok yedik. Tamam kalsın. otuz dokuz çıkarmışsın. Niye bir daha açıyorsun ki işte? Siz yapmayın. Bak bu yapacağımı neyse birazdan.
Biz birazcık salak olduğumuz için yaptık.
Neyse şimdi bak.
Siz akıllısınız.
Bak bak şimdi izleyin. Ben buradan bir tane daha şey açacağım şimdi.
Scooby-Doo.
beş tane aç açamıyoruz. dört tane açalım.
Haydi de haydi de.
Şimdi bak bundan çok pahalı bir şey çıkacak. Sonra bir tane daha Godzilla açacağız. Hatta belki bıçak kasası bile açabiliriz.
Çıkmadı.
Dahi.
Evet, bu videomuzun da burada.
Sona geldik. Bir dakika ya.
Ha, iki tane daha, iki tane daha açtık. Bak, bak, bak. Bak bak şimdi bak.
Scooby-Doo.
Bak bundan ne çıkacak biliyor musun?
Ne?
Sen o hani çıkartmıştın ya beş yedi.
Ha.
Ama çık artık. Ne olur çık. İki tane daha açtık. Bitmeyen video yapmışlar. Bakalım videoda da biz yaptık tabi.
Yaptık biz. Kim yapmış?
Biz yapmışlar. Ama ha gitme. <laughs> Geri gel. <laughs> Ağlayacağım. Bir tane daha açalım.
Canım karnım acıktım ama getireyim mi?
Yok.
Bıçak.
Yok.
Bıçak.
Yok. Sen gelme. Sen git gelme. İstemiyorum seni.
Arkadaşlar Scooby-Doo.
Bir kuruşla açamıyoruz ya şimdi bak. Ne olacak biliyor musun bak. Şimdi niye bir kuruşla açamıyoruz? Susu gidelim abi. Bir kuruşla açamıyoruz çünkü diyor ki bize bundan aç sana diyor Asimov çıkacak. P doksan Asimov yani. Bunda bir ara A P Asimov vardı ya.
Bir dakika. Bir şey diyeceğim.
Ha.
Canım neden bunu demek istedi bilmiyorum. İlk açtığımız yerden tekrar mı açsak? Bir belki onda bir şans vardır. Yoksa tekrar buraya geçecek.
Yok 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 yok. Burada yok. Evet, e, bu videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Arkadaşlar bitmeyen.
E, kaç para çıkarttığımıza hemen bakıyorum şöyle. E, kırk dört çıkarmışız. Normalde elli dörttü de işte bir tane daha kasa açınca gitti on dolar, on eurosu.
Arkadaşlar neden?
E, umarım diğer videoda, bir dakika sus ya, ben dinle ya. Allah Allah.
Ama ben de konuşacağım. İlk başta ben konuşacağım.
Umarım diğer videoda e, bıçak kasasını açarım. <laughs> Efendim.
Arkadaşlar bunlar bir gün benden habersiz video çekmiş ya kasa açılımı. O yüzden bir şey gelmiyor.
Ya ha ha. Evet, bu videomuzda burada sonuna geldik.
Görüşürüz.
Haha, seninkini al.